Kendini şaşkın ve arif gösteriyorsun. Valih kavramı var. Valih aslında hayrette olan demek. Burada dalgın diye tercüme etmiş. Aslında maneviyatın verdiği, hani bu Şeyh Taslayev, taklitçi şeyh ya, maneviyatın verdiği bir hayret ve hayranlıkla içerisinde aynı zamanda arif bir kimse olarak kendini gösteriyorsun da mürüvvet ve vefanın gözüne toprak saçıyorsun. Yani sana yapılan iyilikleri ve vefakarlık gibi çok değerli bir duyguyu görmeyi engelliyorsun. Bu nasıl oluyor? Onun gözüne toprak saçıyorsun. Ve şöyle diyorsun: benim kendimden bile haberim yok. Kalbimde Allah'tan başka bir şey mevcut değildir. Dünkü yediğim yemek hatırımda değil. Bu gönül hayretten bir hayretten başka bir şeyle şad olmuyor, mutlu olmuyor. Ben akil bir kimseyim, yani akıllıyım ama aynı zamanda hak mecnunuyum. Yani benim aklı, akıllı olmam, hak mecnunu olmam dolayısıyla zaman zaman örtülüyor diyorsun. Bunu hatırla da böyle kendimden geçmiş olmamı mazur gör iddiasında bulunuyorsun. Bir kimse hurma şarabı gibi bir sarhoşluk edici içeceği içip de sarhoş olursa şeriat onu mazur görür ve onun sözleri üzerine hüküm vermez. Yani sen gerçekte hak sarhoşu olsaydın bu mazeretlerin geçerliydi ama öyle olmadığın senin bu tepkinle, sıpanı tanıdığını gösteren tepkinle ortaya çıktı. Bırak hak sarhoşu olmayı, içkiden dolayı sarhoş olanların bile yaptıkları işlerle ilgili neyi yoktur? Hüküm verici bir şey yoktur. Mesela e, alışveriş, boşanma gibi şeylerde eğer sarhoşsa yaptığı şeyler İslam hukukçuların çoğuna göre, Hanefi mezhebine göre batıldır. Yani o halde ne yapamaz? Sağlıklı bir hüküm veremez. Sarhoşun ve esrarkeşin kadın boşaması veya bir şey satması makbul ve muteber değildir. O çocuk gibi sözünde muaftır ve azat edilmiş bir köle gibidir. Yani köle nasıl şeyse, çocuk nasıl e, şeyse e, yaptıklarından sorumlu değilse bunun da bir sorumluluğu yoktur.